Bugünkü dersimizde 5. sınıfın 1. ünitenin son konusu olan çocuk hakları konusunu işlemeye çalışacağız. Çocuk haklarının neler olduğu ve bu hakların ihlallerini çeşitli örnekler olarak vereceğiz. Haklar dediğimizde düşünce ifade özgürlüğü hakkımız var, eğitim hakkı var çocukların, özgürlük hakkı var, güvenlik hakkı ve yaşam hakkı. Yani bunlar sadece bazıları. Şimdi baktığımız zaman bunların içerisinde bir tanesi diğerlerinden daha öncelikli. Çünkü o olmazsa diğerlerinin hiçbir anlamı kalmıyor. Bu da yaşam hakkı. Her insan 18 yaşına kadar çocuk kabul ediliyor. Çocuklar doğuyor, emekliyor, büyüyor. Evet. 18 yaşına kadar hepimiz çocuğuz. Bazı haklarımız var. Bunlar yaşam hakkı gibi bazı çeşitli örnekler verebiliriz. Gelişme hakkı, korunma hakkı, katılım hakkı, pek çok hakkımız var. Bu slaytta bunları anlatacağız zaten. Çocuk Hakları Sözleşmesi sadece çocuk olmaktan dolayı kaynaklanan bazı haklar var. 20 Kasım 1989 yılında Dünyada Çocuk Hakları Sözleşmesi çıkarıldı, kabul edildi ve her sene 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Çocukların haklarından bazıları: sağlık hakkı, vatandaşlık hakkı, eğitim hakkı, doğa korunma hakkı, evet, adalet, eşitlik, sosyal faaliyet, katılım, oyun, korunma, koruma, pek çok hakkı var. Dünyada en geniş kabul gören belge Çocuk Hakları Sözleşmesi'dir. UNICEF dediğimiz Birleşmiş Milletler'e bağlı çeşitli ülkelerin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir kuruluştur Birleşmiş Milletler ve ona bağlı UNICEF dediğimiz çocuklara yardım fonu var. Dünya çocuklarının hakkını koruyor. Ülkemiz Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni 1990 yılında kabul etmiştir. Ülkemizde çocuk haklarının koruyan bakanlık, uygulanıp uygulanmadığına dair bu konuda görevli olan, sorumlu olan bakanlık Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'dır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin maddeleri şunlar. Her çocuğun farklı olduğunu ve eşit haklara sahip olduğunu kabul eden bir sözleşme zaten. Bu çocuk hakları 18 yaşına kadar olan tüm insanlar çocuktur, vazgeçilemez haklara sahiptir. Bu Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin bir maddesi. Yani çocuklar haklarını vazgeçemez, devredemez. Herkesin ayrı ayrı hakları vardır ve eşit haklara sahiplerdir. 18 yaşına kadar da herkes çocuktur. Yaşamak her çocuğun en temel hakkıdır.
Her çocuğun en iyi şekilde sağlık hizmeti alma hakkı vardır ve zaten bunun için Türkiye'de de yani bütün insanların neredeyse baktığımız zaman ve bütün çocukların sağlık hizmetleri korunduğunu söyleyebiliriz. Yaşama hakkı, sağlık hizmeti alma hakkı var çocukların. Sol tarafta eğitim öğretim hakkı var. Sağ tarafta ise çocukların büyükler gibi her işte bir işte çalıştırılamayacağına dair bir fotoğraf var. Ve çocukların kimliklerden anlayacağımız gibi vatandaşlık hakkı var. Bir isim hakkı var. Devlet çocuklara kimlik veriyor, işte isim veriliyor, vatandaş oluyor bu çocuklar. Çocukları yetiştiren kişiler, anneler, babalar gibi kişiler çocukların ruhsal, psikolojik, duygusal, fiziksel olarak işte çocuklara zarar verecek davranışta bulunamazlar. Böyle durumlarda çocuk esirgeme kurumu bu çocukları ailelerden alır, korumak için. Yani mesela nereden haber oluyor devletin? İşte komşuları duyabilir, sokakta birileri buna şahit olabilir. Çocukların eğlenme, dinlenme, oyun oynama hakkı var. İsteklerini ve düşüncelerini seçtikleri bir yolla özgürce ifade edebilme hakları var. Çocuk meclisleri çocukların düşüncelerini, duygularını kendilerini ifade edebilme haklarını kullanabilmeleri bu açıdan oluşturulmuş. Evet, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar çocuk meclislerinde çocuklara neler öğretiliyor? Yani pek çok çocuk bir araya geliyor. Demokrasiyi öğreniyor, seçme seçilme hakkını öğreniyor. Başkasının hakkına saygı duyma, birlik, beraberlik ve kendini ifade edebilmeyi öğreniyor. Evet, birinci üniteyi bu şekilde noktalamış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.